8 Şubat 1967 Ankara doğumluyum. 1984 yılında Ankara Lisesi'nden mezun olup Hacettepe Tıp Fakültesi'ne girdim. 1992 yılında Hacettepe Tıp Fakültesi'nden mezun olup Hacettepe Göğüs Hastalıklarının araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladım. İhtisas süresi boyunca Almanya'da Dortmund Hammer Lungenklinik'te ve Fransa'da Marsilya'da Cancer Laser Center'da terapötik bronkoskopi eğitimlerimi aldım. 1996 yılında göğüs hastalıkları uzmanı oldum. 1998'de göğüs hastalıkları doçentliğimi aldım. Asistanlığımın başından itibaren terapötik bronkoskopi ve endobronşiyal tedavilere ciddi bir ilgim vardı. Bu amaçla 1999 yılında hocam Profesör Doktor İzzettin Barış'la birlikte Kocaeli Belediyesi'nin desteğiyle Türkiye'nin ilk girişimsel bronkoloji ünitesini kurduk. Daha sonra 2001 yılında yine Kocaeli Belediyesi destekli ve İstanbul Üniversitesi Rektörlük ile birlikte protokole bağlanarak Türkiye'nin yine üniversitelerde mevcut ilk terapötik bronkoskopi ünitesini kurdum ve 2 sene boyunca bu ünitede girişimsel tedavilerimi uyguladım. 2002 yılında Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yine terapötik bronkoskopi ünitesi kurarak bu hastanede ana bilim dalı başkanı olarak görevime uzun yıllar devam ettim. 2005 yılında kendi Ar-Ge laboratuvarımı kurdum ve girişimsel bronkoskopi alanında kendi adımla endobronşiyal tedavi yöntem ve cihazlarını geliştirdim. Terapötik bronkoskopi ile ilgili endobronşiyal rezeksiyon teknikleri, Karakoca ters forsepsi, Karakoca kaçak önleme tüpü, Karakoca rezektör balon pompası ve stenti gibi teknikler ve tedavi yöntemlerini uygulamayı sağlayan tıbbi cihazları kendi ismim altında topladım. 2008 yılında Japonya'nın başkenti Tokyo'da gerçekleştirilen Dünya Bronkoloji Kongresi'nde rezektör balon tedavi yöntemiyle ilgili ödül aldım ve aynı yıl Amerika'dan 12 ayrı üniversite ve kanser merkezlerinden tekniğimi anlatmakla ilgili davetler aldım. Yine dünyanın değişik yerlerinde, Japonya'da, Güney Kore'de, Macaristan'da, Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'da, İtalya'da değişik toplantılarda geliştirmiş olduğum rezektör balon tedavisiyle ilgili teknikleri anlattım. Ağırlıklı olarak terapötik bronkoskopi ile ilgili olan 30 kadar yurt dışı yayınım, yayın aşamasında 10 kadar yayınım, toplamda 90'ın üzerinde bilimsel yayınım ile birlikte 14 tane patentim bulunmaktadır. Bu patentleri geliştirmek için kurmuş olduğum Ar-Ge laboratuvarının çok büyük katkısı olmuştur. 2004 yılında göğüs hastalıkları profesörü oldum. Akciğer hastalıklarında terapötik bronkoskopi ile üst lobdaki bronşları temizleyen, lazer ya da stent tedavilerine ihtiyaç duymadan post entübasyon trakeal stenozunu açan, astım ya da koahta ileri düzeyde tıkanmış olan bronşları eski haline getiren, Akciğer nakline gidecek olan birçok hastanın akciğer nakline gitmesine gerek olmadığını gösteren ya da bunlardan daha önemlisi uzun yıllar sigara içmiş ve bronşlarında kronik kansere giden değişikliklerin temizlenmesiyle kanser olmanın önüne geçildiği tedavileri uygulayan ve bunu standart tedavi olarak yerleştiren ilk göğüs hastalıkları uzmanıyım. Geliştirdiğim tedavi yöntemlerini diğer meslektaşlarımla da paylaşabilmek amacıyla 2018 yılında Girişimsel Pulmonoloji Derneği'ni kurdum ve haftada bir gün isteyen meslektaşlarıma endobronşiyal tedavilerle ilgili kısa süreli workshoplar yapmaya başladım. Terapötik bronkoskopi ile tanışmak benim meslek hayatımda bir milattır. Beni terapötik bronkoskopi ile tanışmaya teşvik eden, her daim arkamda durup bana destek veren hocam Profesör Doktor İzzettin Barış'a her daim saygı ve minnetlerimi sunuyorum.